Selamun aleyküm. Aleyküm selam yazanlara da kalp bırakıyorum. Bugün kardeşimle beraber çektiğim 2 3 4 kişilik oyundan karşınızdayım. Konuş.
Merhaba arkadaşlar. Biraz utanıyorum ilk video.
Skin yaptım Elif'e ve kendime de skin yaptım bu oyunda. Zaten bu oyunu önceden çok oynuyordum. Eski hesabımda başlattı. Benim çok param vardı. O yüzden skin yaptım, bayağı güzel. Şimdi 2P oynayayım.
Arkadaşlar
Botlar ile mi oynayayım? Heh.
ben yeni video, yani hiç video çekmediğim için utanıyorum biraz.
Boş ver, utanmaya ne gerek var? Botlar ile mi oynayamayız?
Olur.
Şampiyonluk. 9 oyun. Tamam arkadaşlar. Şimdi 5 oyun ben 4'ü ya da 5 oyun Elif seçsin, 4 oyun ben seçeyim. Şimdi ilk ben 4 oyun seçiyorum. 1 2 3. Bu ne? Yeni oyunlar gelmiş. Gitaristi merak et. Şimdi 5 oyun sen seç Elif. Şu an Elif'e verdim tableti arkadaşlar. Tabii ki yeni gelen oyunları seçti. İstediğini seçebilirsin Elif.
Tamam arkadaşlar, ben de seçtim. Diğeri.
Tamam arkadaşlar.
Ay!
Ah ah. Ayarlar ayarlar. Ben öldüm. Elif.
Ben de öldüm.
Elif de öldü. Abone ol.
Abone ol kazandı arkadaşlar.
0. Elif 1.
Ben biri. Ben ilerlettim ya, sen hemen öldün.
Ben tıklayamadım bir saniye arkadaşlar. Şimdi Elif takım.
Ay.
Takım olan bana vurma. Ben de sana vurmayayım. Tamam mı?
Tamam. Ay.
Ay. Ayağıma çarptı.
Şu maviyi öldüreceğim vallahi ben.
Ay öl öl öl.
Ben sarıyı öldürdüm.
Elif kendimi feda edeceğim.
Olmaz, feda etme.
Tamam etme. Öldür öldür öldür. Ben öldüm Elif.
Ben öldürdüm. Yes, kazandık çak.
Tamam. Evet, takım çalışması.
Arkadaşlar biz şimdi abimle takım olduk.
Oh yeah, dans.
Ötekiler de ikisi takım galiba.
Evet. Abone olan like at düşmanımız.
Evet.
Aslında benim kanalımın düşmanı değil. Abone olan like atı çok seviyorum. Ay! Seni öldürdüm sandım. Ah, bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma lütfen.
Ben öldürdüm.
Tamam, beni öldürebilirsin.
Ya sen öldür beni. Biraz da sen kazan.
Tamam.
Ya dur be. Öldür beni.
Ah, yanlışlıkla Elif beni öldürdü. <laughs> Olsun. Sen kazan.
Özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Ama şunu geçtim.
Zaten takımız ya.
Arkadaşlar şu maviyi geçtim. Yes. O çok böyle şeyler yapıyor tamam.
Zaten takımız. Bir şey olmaz kim kazansa kim kaybetse de.
Aha. Yani ben aranızda en kazanan benim. 7.
Bu ne? Ha, FNF gibi bu daireler gelince tıklayacağız. FNF. Friday Night Funkin' yapmışlar ha. Ah, ah, ah. Ah. Kurulum hizmeti istemiyorum. Ve arkadaşlar artık videoları edit yapmaya başlayacağım. Ve yeni yükledim. Yer açıp. Sen anlamazsın. <laughs> Biz bu oyunu bilmiyoruz.
Bir.
FNF bastın diyor.
Ben 30'dum en son, ötekiler 50 ve kaçtı be? Bir şey 30 yok. 30 değil. Bir şeydi ama ben kazandım. Balıkları
Kendi rengini bulmuyorsun galiba. Aa evet, balıkları çekiyorum böyle. Ya da kendi rengin diye bir şey yok. Sadece tutuyoruz. Hop.
ya ben neden mi? Hı.
Abi ya sen kazandın.
Evet, ben kazandım.
Üf, 10 oldu, beni geçti.
Boş ver. Onu biz geçeriz beraber. Koş. Bu ne ya?
Anlamadım ben. Ay.
Aa, bunlar koyuyor. TNT Run gibi bu. Gittikçe yok oluyor.
Ben anlamadım ki.
TNT Run yapmışlar. Minecraft çakması. Bunlar yok oluyor. Öyle kaçmaya çalışıyoruz. Bu ne?
Nasıl?
Polislere gözükme. Polislere gözükme.
Ay, öldüm Allah.
Aa, anahtarı götürüyoruz. Şurada anahtar var.
Allah şuradan geçilmiyor.
Hı. Beni gördü mü?
Lan bu hala benim.
Anahtarı aldık, koşun.
Ya.
Abone ol. Gelsene.
Gelemiyorum, robot var.
Sen o demiyorum ona diyor. Ya da dur. Ben oradaki anahtarı koyacağım.
Ya beni.
Dur. Ben yapacağım.
Ya bu. Ya manyak mısın oğlum sen?
Aa, aa, kaç. Kurtardım seni, kaç.
Allah'ım ya.
Şu abone ol lan, like at, ne yapıyor orada ya? Gelin.
Aldım. Çekil lan.
Çek. Ya. Heh. Geldi. Şükür. 4 tane anahtar.
Al. Lan.
Kazanan abone oldu. Hayır. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Bu ne? Allah.
Ah! Çarpışan araba. Çarpışan araba.
Ba. Ba.
Ah, ah.
Ba. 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 Ba.
Ah. Pardon. Sana çarp. Abone ol yok ettim.
Ba. Ay. Ba. Ay. Ay. Ya ben öldüm.
Arkadaşlar sanırım iki tane harita.
Like at kazandı.
Hayır.
Kapat. İndirimi ben ne yapayım? Hayır, teşekkürler.
Arkadaşlar hiç biz kazanmıyoruz. Hep yandaki şeyler kazanıyor. Like at ve abone ol. Hep o kazanıyorlar. Şimdi bu oyundayım ben.
Bu oyunda ben de iyiyim.
Arkadaşlar.
Pardon.
Arkadaşlar inşallah abim kazanır dedim. Evet, kazanacak. Şimdi arkadaşlar şimdi puanlarımızı birleştireceğiz abimle. Topla bunları.
Evet.
24 oluyor puanım. İki grup olduğumuz için ikimizin puanlarını
Ama yine de biz kazanmış sayılmıyoruz. O takım kazandı.
evet.
Evet. Dondu. Evet arkadaşlar. Burada videonun